Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik yerine kullanabileceğiniz bir ana model göstermek istiyorum. Özellikle boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgülere çok yakışacaktır. Bebek örgüsü, erkek örgüsü aklınıza gelebilecek her yerde kullanabilirsiniz. Örneğimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası ve örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters. İki ilmek düz ile başlıyorum. İki ilmek ters ile devam ediyorum. Aynı lastik başlangıcı yapar gibi örgümüze başlıyoruz. Bu yüzden kıvrılmayan yapıda bir model. Lastik yerine de kullanabilirsiniz. En son kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki tane ters ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Bu iki tane düz ilmeğe gelince önce bir tane ilmeğimi şişime doladım. Sonra bu iki düz ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi de bir kez şişime doluyorum. Sonra bu iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden tersten girerek topluyorum. Böylece bu iki ilmekten bir, iki, üç, dört tane ilmek elde ettik. Arada iki tane ters ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Düz ilmeklere gelince önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra bu iki düz ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Ve bu iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Ters ilmekleri aynen örüyoruz. Sadece düz ilmeklere gelince bir kere ipimizi şişimize doluyoruz. Ve bu iki düz ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyoruz. İpimizi bir kez şişimize doluyoruz. Ve bu iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek topluyoruz. Ters ilmeklerimi aynen ördüm. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım.
Baştaki iki ilmeğimi düz ördüm. Devamında iki tane ilmekten dört tane ilmek elde etmiştik. Bunları ikişerli olarak ters örüyorum. Sıra boyunca iki ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde devam etmiş oluyorum. iki ilmek düz. Bu iki ilmeği ters ördüğümüz sırada ilmekleri ikişerli olarak topluyoruz ve sayıyı eski haline getirmiş oluyoruz. Sıra boyunca iki ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde tüm ilmeklerimi örerek tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İki tane olan düz ilmeğe gelince bir kere ipimi şişime doladım. Bu iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime bir kez doluyorum ve bu iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Bakın baştaki doladığım ilmekle birlikte bir, iki, üç, dört tane ilmek elde etmiş oluyorum. Burada ters ilmekleri aynen örüyoruz. Sadece düz ilmeklere gelince öncesinde bir ilmek doluyoruz. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyoruz. İpimizi şişimize doluyoruz ve bu iki düz ilmeği tersten girerek topluyoruz. Model sadece bu şekilde ön yüzde kuruluyor. Kenar ilmeğini düz örerek sıramızı bitiriyoruz. Arka tarafta ise iki ilmek düz, iki ilmek ters olarak örüyoruz. İki ilmek düzümüzü örüyoruz. Burada dört tane olan ters ilmeği ikişerli olarak toplayarak örüyoruz. Bu şekilde hem sayıyı eski haline getirmiş oluyoruz, hem de iki ters iki düz lastik şeklinde ördüğümüz için modelimiz kıvrılma yapmayan bir görünüme sahip oluyor.
Bu şekilde tekrar ederek örgümüzü ilerletiyoruz. Şöyle bir parçada üç buçuk numaralı şiş ile modelimi sizler için çalıştım. Bakın herhangi bir kıvrılma yapmayan, lastik olarak da kullanılabilen bir örnek. Dediğim gibi boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgülerde çok hoş duracaktır. Burası da arka tarafının görünümü. Arkadan normal bildiğimiz lastik şeklinde örülüyor. Modelimiz ön yüzde kurularak bu farklı ve hoş bir örnek ortaya çıkıyor. Toparlayan yapıda bir örnek. Üç boyutlu görünüme sahip. Bakın modelimiz şöyle aralarını anlaşılıyor mu bilmiyorum ama böyle kabartmalı görünen bir yapıya sahip. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.